Merhaba, senin için hazırladığımız kaynaklara özel bu yolculuğa hoş geldin. Bugün masamızda T M Etkinlik Ajansı var. iki bin on birde Murat Kalaman kurmuş. Etkinlik dünyasına da e, farklı bir soluk getirmiş gibi duruyorlar açıkçası. Kaynaklarda sıkça geçen bir iddiaları var. Sıradanı unutulmaz kılmak. Peki ama nasıl? Gelin bu kısa sürede T M'in yaklaşımını, değerlerini, e, onların neyin farklı kıldığını beraberce bir anlayalım. Şimdi kaynakları incelerken benim ilk dikkatimi çeken şey etkinliklere bakış açıları oldu. Yani klasik bir organizasyon yapalım geçelim değil de her etkinliği başlı başına stratejik bir deneyim gibi tasarlıyorlar sanki. Hatta şey diyorlar, katılımcı sayısı ya da işte mekanın güzelliği falan. Bunlardan önce asıl soru şu, bu etkinlik neden yapılmalı?
Evet evet, bu yaklaşım gerçekten de çok önemli bir ayrım. Çünkü meseleyi sadece yapılacak işler listesi olmaktan çıkarıyor, etkinliği markanın büyük resmine, yani stratejik hedeflerine bağlıyorlar. LinkedIn profillerinde de bunu vurguluyorlar zaten. Amaç kurumsal kimliği güçlendirmek, marka değerini arttırmak. Yani olay sadece lojistik bir operasyon değil, daha çok stratejik bir yatırım gibi. O kreatif, interaktif, inovatif sloganları da hani tam bu felsefeyi yansıtıyor aslında. Boşuna değilmiş.
Peki bu stratejik yaklaşımı hayata dökerken tam olarak ne sunuyorlar? Baktığımda yelpaze bayağı geniş görünüyor. Kaynaklarda mesela yenilikçi marka deneyimleri diye bir başlık dikkatimi çekti. Yapay zeka destekli ya da doğadan ilham alan interaktif işlerden bahsediyorlar.
Hı hı.
Sonra deneyim bazlı pazarlama var. Örneğin roadshow'lar. Yani markayı alıp farklı farklı lokasyonlara taşıyorlar. Mobil etkinlikler yapıyorlar.
Evet, evet.
Bir de şey var, sanat ve performans tasarımıyla etkinliklere özel özgün şovlar katmaları. Bu da ilginç.
Aynen öyle. Ve tüm bunları yaparken terzi işi çalıştıklarını söylemeleri de bence önemli. Hani hazır paket sunmuyorlar. Her müşteriye, her projeye özel sıfırdan bir çözüm üretiyorlar anladığım kadarıyla.
Bu kişiye özel yaklaşımın sonucu da herhalde müşteri memnuniyetine yansıyor.
Öyle görünüyor. Her on müşterimizden sekizi tekrar bizimle çalışıyor diyorlar ki bu ajans müşteri ilişkisi için acayip yüksek bir oran yani.
Vay canına.
Üstelik sadece Türkiye'de değil, Doğu Avrupa ve Orta Doğu'ya da uzanmaları bu modelin farklı pazarlarda da işlediğini gösteriyor gibi.
Strateji tamam, kişiye özel çözümler tamam. Peki ya günümüzün olmazsa olmazı, yani dijital dünya? Orada da ilginç bir detay var. TikTok Türkiye'nin resmi iş ortağı olmaları.
Aa evet.
İçerik üreticileriyle markaları buluşturuyorlarmış. Bu da hani dijital pazarlama dinamiklerine ne kadar hakim olduklarını gösteriyor bence.
Kesinlikle. Günceli yakalamışlar.
Hatta sıkça sorulan sorular bölümünde okudum. Sadece markalara değil, başka ajanslara bile görsel sanatlar, sosyal medya gibi konularda destek veriyorlarmış.
İlginçmiş bu. Bu genel profesyonellik ve dijital yetkinlik müşteri geri bildirimleriyle de destekleniyor aslında. Mesela Prime Club'a C E O'su Harun Aydın şey demiş, zaman tasarrufunu en iyi değerlendiren profesyonel bir firma.
Hızlılar yani.
Evet ve Türkiye Yeşilay Cemiyeti'nden Umut Teoman Sakin de titizlikleri, profesyonellikleri ve çözüm odaklı yaklaşımlarına dikkat çekmiş. Bu yorumlar bana şunu düşündürüyor. Ajans sadece yaratıcı fikirler sunmakla kalmıyor, aynı zamanda güvenilir ve iş bitirici bir stratejik ortak.
Anladım. Yani şöyle bir toparlarsak, T M Etkinlik Ajansı için bir etkinlik sadece insanları bir araya getirmek değil, onu markalar için kritik bir iletişim anına dönüştürüyorlar. Katılımcılar için de kalıcı anılar, duygusal bağlar yaratan bir deneyimi. En başta söylediğimiz o sıradanı unutulmaz kılmak mottosu sanırım tüm bu yaklaşımı çok iyi özetliyor.
Kesinlikle öyle. Akılda kalması gereken temel fikir bu. Strateji, deneyim ve kişiye özel çözüm odaklılıkları. Peki, bir etkinliğin sürekli nedeninin sorgulayan, işin içine yapay zeka gibi yenilikleri, TikTok gibi platformları katan bir ajans için sırada ne olabilir sence? Markaların hedef kitleleriyle kurdukları bağ, etkinlikler aracılığıyla daha ne kadar derinleşebilir, nasıl dönüşebilir? İşte bu e, üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi duruyor.